Eskişehirspor olarak inşallah her hafta daha iyi futbol ortaya koyarak ligin üst sıralarında yer almaya çalışacağız. Bunu yapacak gücümüz var, kalitemiz var, karakterimiz var her şeyden önce, yüreğimiz var. Yapacağız inşallah. Ben oyuncularımızı tebrik ediyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Böyle keyifli bir karşılaşma bizlere izlettirdikleri için.
Yediğimiz free kick. Bir de offside. Yani en üzücü o da. Yani çok net bir offside. Ona üzülüyoruz tabii. Bu ikinci gol biraz komik oldu onu. Belki oradan da olabilir bu konsantre, bütün maçına olan konsantresi veya bu bilmiyorum nereden kaynaklanıyor ama bu resmi bir komik bir gol. Öyle bir maç oldu. Üzgünüz tabii. Gerisine bakarız.
Tabii üzgünüz mağlup olduğumuz için. Ama önümüzde çok daha maç olduğu için buralara takılıp kalmamamız gerekiyor. Bize yakışan şekilde futbolumuzu sergilememiz lazım.